Amacına ulaşmak için bir şeyler yapman lazım. Benim malımı satmayan bir depo vardı. İnatla satmıyor. Atladım gittim. Ne istiyorsun dedi. Ben bir şey istemiyorum dedim. Bana bir sandalye bir de bir çay söyle. Tarık misafiriyim dedim. Eczacıyım. Burası da eczacılara mal satıyor. Ben de eczacıyım. Adam baktı ki böyle biraz şey bir adamım. Buyur otur dedi. O da eczacı. Oturdum. Ne istiyorsun dedim. Ben böyle bir ürünüm var. Ben bunu satamam burada dedi. Satarsın dedi. Satamam, satarsın. Ya sen bela mısın dedi. Zorla mı bana mal satacaksın? Evet, zorla satacağım. Ya bedava mı vereceksin dedi. Evet, bedava vereceğim. Nasıl bedava vereceksin? Oğlum dedim, 1000 tane getir. 1000 tane getirdi. Serum fizyolojik. Bedava verdi. Şimdi dedim alasmaladık. Adam böyle biraz hayretle işte. Hakikaten dedi sen bela bir şeysin. Ben gittim. İkinci gün firmayı aradım. Ya abi dediler işte falan ilden 2000 tane sipariş gelmiş bu depoda. Ve o yıl içinde en çok mal sattığım depolardan biri oldu. İşte bu satıştır. Satışı bilmektir.